Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere yeni aldığım telefon tanımayı tanıtmak istiyorum. O zaman hadi geçelim. Bu arada arkadaşlar, videomu beğenip kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. İsterseniz hadi videoyu başlayalım. Bakın bu bu benim yeni aldığım telefon. Kılıfı tabi böyle. Burada Huawei yazıyor. Zaten markası var arkadaşlar. Bakın bu bakın şu düğmeye bastığınızda telefon açılıyor. Şöyle bakın böyle açılıyor arkadaşlar. Şifreye gireyim. sıfır bir sıfır bir dakika yedi on üç. Ay bir dakika. Yanlış girdik arkadaşlar. Bir saniye, böyle zor girdim. Ha, evet arkadaşlar, telefonumu e, açtım. E, bakın burada ana ekranı böyle arkadaşlar. E, bakın burada Google yazıyor. Böyle uygulamalar var. Google, Gmail, harita, YouTube, Drive, Play Music. Böyle e, böyle uygulamalar var. Şuradan da istersen video çekebilirim arkadaşlar. Bakın burada benim aramalarım var. Görüyorsunuz. Yani böyle. Ay yanlış oldu. Heh, bu kareye basarsanız da şöyle telefonu kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada Play Store var. İstediğim her şeyi yükleyebiliyorum. Şurada Google yazıyor arkadaşlar. Bunu tıkladığımda buradan istediğim her şeyi aratabiliyorum arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim size. Burada kişiler var yani. Gösterdim size. Heh. Bakın pardon. Burada E-posta var. Size onu göstermeyeceğim. Belki bilgilerim çalınır diye. Şurada e, mesajlar var arkadaşlar. Ama tabii bana şu anda mesaj gelmedi yani. Şöyle. Yani arkadaşlar burada ayarlar var yani. Ayarları da bilmeyen yoktur. Burada galeri var yani, fotoğraf çekiliyor. Ama tabii ben şu anda fotoğraf çekmedim yani. Burada Chrome var. Burada şey var yani, kamera modu var arkadaşlar. Bunu açalım, etkinleştirelim. İsim ver. Evet arkadaşlar, buradan da böyle yani fotoğraf çekebiliyorum artık. Kamera modunu da açtık çünkü. Evet arkadaşlar, burada Apple Gallery var. Burada telefon yönetimi var arkadaşlar. Burada temalar, müzik. Buradan müzik dinleyebiliyorum. Burada video yazıyor arkadaşlar. Böyle.
Video izleyebiliyorum buradan da. Burada sağlık yazıyor. Saat. Buradan saat bakabiliyorum. Takvim bu. Dosyalarım, not defterim, ipuçları arkadaşlar. Şurada araçlar yazıyor. Bakın. Hava durumu var. Hesap makinesi, ses kaydedici, F M, Fenomen Radyo, el feneri, ayna, Game Shoot, Hiker, bir de pusula var arkadaşlar. Var bir dakika. Yanlış tıkladım. Bu favori uygulamalarım var arkadaşlar. Amazon, Netflix var sadece. Böyle yani. Şurada e, şurada Booking nokta com var arkadaşlar. Facebook falan yani. E, bunlar burada El Elwork, Kilia, Keyboard, e, bir dakika, Kilia Keyboard, evet, Game Center, kitap, Link, e, Link Low, Link Now, harita, Pet, Petal Search, tarayıcı, üye merkezi, WhatsApp var arkadaşlar. Burada yani istediğim kişiyle konuşabiliyorum. Arkadaşlar, heh. Şunu kapatayım da. Ha, ha, arkadaşlar asıl uygulamalara geldik. Bir de burada Roblox ve Mobizen var arkadaşlar. Ama tabii ben buradan daha video çekmedim. İsterseniz Roblox'ta bir girelim arkadaşlar, bakalım. Evet, bakın arkadaşlar, bu benim şeyim yani. Şu karakteri tıkladığımda burada benim ana karakterim var arkadaşlar. Benim karakterim. Burada bir, burada şurada altı Robux'um kaldı. Yani biz burada e, az bir birkaç saat önce e, Hız Efsaneleri diye bir oyun oynadık. İşte bu en çok en çok parkur oyunu, Brookhaven falan yani böyle. Evet arkadaşlar, yani böyle bu tür oyunları oynuyorum yani. Burada arkadaşlarım var. Onları da size göstereyim. Bakın bu karakter Baran yani. Ee, bir, bir arkadaşımın kuzeni. Bu bu yedi sıfır bir sıfır yedi on üç şey arkadaşlar. Bakın. Ona tıkladığımda evet ta, ama tabii şu an offline'ım yani. Bu da benim yan hesabım arkadaşlar. Bu bu bir arkadaşımın kardeşi yani. Şöyle arkadaşlarımı size gösteriyorum.
Böyle arkadaşlar, bu da Yaratık üç yüz seksen sekiz yani bu da bu da Emrullah yani. Biz bir, bir yıl önce onunla video çekmiştik arkadaşlar. Hatırlayanlar vardır. Neyse. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.